Analitik felsefenin ve çağdaş dil felsefesinin kurucuları arasında yer alan Alman asıllı matematikçi ve mantıkçı Gottlob Frege, bin sekiz yüz doksan üçte ünlü Aritmetiğin Temelleri adlı yapıtının birinci cildini yayımlar. Bu çalışmasıyla aritmetiğin temelleri üzerine bir mantık sistemi geliştiren Frege, beklediği ilgiyi göremez. Aritmetiğin temellerinin ilk cildinin yayınlanmasından dokuz yıl sonra ikinci cildini tamamlar ve baskıya gönderir. Birkaç gün sonra Bertrand Russell'dan bir mektup alır. Russell, mektubunda aritmetiğin temellerini okuduğunu, çok beğendiğini ve çok yararlandığını övgü dolu cümlelerle anlatarak ikinci cildin yayınlanmasını sabırsızlıkla beklediğini belirtir. Sonrasında da keşfettiği bir paradokstan söz eder. Frege bu paradoksun önemini hemen kavrayıp üzerinde dokuz yıl boyunca çalışarak ulaştığı sonuçların temellerinin sarsıldığını anlar. Hayatını adadığı, yıllarca çalışarak ortaya çıkardığı kuramının sağlam olmadığını görür. Kitabın baskı plakaları hazırlanmıştır. Temel değişiklikler yapılabilmesi için çok geçtir. Sadece bir son söz yazmakla yetinmek zorunda kalır. Frege kitabın son sözünde şu cümlelere yer verir. Bir bilim insanının başına gelebilecek en talihsiz şey, çalışması bittikten sonra kurduğu yapının temellerinin sarsılmasıdır. Kitabımın ikinci cildinin tamamlanmasına yakın Sayın Bertrand Russell'dan aldığım mektupla ben bu duruma düştüm. Sonrasında Russell bu olayla ilgili düşüncelerini şu sözlerle anlatacaktır. Entelektüel dürüstlük ve doğru sözlülük örneklerini düşündükçe şunu anlıyorum ki, Frege'nin kendini hakikate adamışlığıyla karşılaştırabilecek bildiğim hiçbir örnek yok. Temel varsayımının hatalı olduğunu fark etmesi üzerine kişisel hayal kırıklığını ve duygularını hiç kimselere göstermeden entelektüel bir zevkle buna yanıt verdi. Bu, egemenlik kurma ve tanınma yolunda sığ çabalar harcamak yerine kendini yaratıcı yapıtlara ve bilgiye adaması durumunda insanın nelere kadir olabileceğinin dokunaklı bir göstergesi ve neredeyse insanüstü bir davranış örneğiydi.